Şimdi geçenlerde sosyal medyada vardı. Arkadaşlar şimdi ben konuşurken onu bulup getirecekler. Diyor ki Türkiye diyor şey Türkiye bir mühendisini daha kaybetti.
Ha.
E, İtalya İtalya beni tepe tepe kullansın diyor.
Şu İtalya'ya giden genç çocuğumuz. Ya ben o çocuklarımızın hiçbirine kızmıyorum Turgay.
Ben de kızmıyorum.
Sen de kızmıyorsundur mutlaka.
Kızarak söylemiyorum.
Tabii tabii tabii.
Da, dahasını sö- acıyarak söylüyorum.
Yazık.
Çünkü onu kandırdılar. Bir e, hülya, Kaf Dağı'nın arkası, bir hülyayla oraya gönderdiler. Tamam. Ve e, gitti, öyle olmadığını gördü.
Tabii.
Ve dedi ki ya ben kontratımla öylece ortada kaldım.
Rezil oldum.
Rezil oldum. Niye? Sürekli sosyal medyadan yaptığın algıyla, yalanla o gencecik e, çocukları zehirledin, kandırdın.
Çocukları zehirliyorsun.
Türkiye bir mühendisini daha kaybetti. Eyvallah. Amerika bir pizza dağıtıcısı daha bulduya dönüşüyor bu iş.
Ya bravo.
Ha?
Peki şunu soracağım sana Turgay. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki pırıl pırıl o gençler, ilim Çin'de bile olsa gidip alınız diyen
Bir kültürün, bir inancın.
bir kültürün, bir öğretinin, bir peygamberin ümmeti, yani inancı yoksa da bir kültürün e, takipçisi olarak İtalya'ya gitse, Almanya'ya gitse, Amerika'ya gitse biz bunu eleştirir miyiz?
Evet. Olur mu öyle şey ya?
Ya hangi yüzyılda yaşıyoruz?
Evet.
Yani Edirne ile Ardahan'a sıkışmak zorunda mı bu ülkenin gençleri?
Evet.
Daha iyi eğitim olanakları bulduğunda, ilimi nereden aldığında kendisi için daha faydalı olacağına inanıyorsa, hatta iş bulup Londra'da çalışıyorsa, Berlin'de çalışıyorsa çalışması desteklenmeli.
Neredeyse. Başının üstüne yeri var.
Bu ayrı bir şey. Ama ülkede istihdam oluşturularak üniversitelerde mühendislik eğitimi almış, tıp eğitimi almış gençlerimizin de bu ülkede Teknofest gibi icra edilen organizasyonlar ile Türkiye'de açılan istihdam alanlarında yer bulması ayrı bir hikaye. Şu itiraz gelebilir.
İşte tam o,
Tam burada. Ya kardeşim ülkede siz istihdam mı açtınız?
işte tam orada ben şunu söyleyeyim.
Bir
Şimdi ekran başı ya çıkıp birisi bunu niçin haykırmaz?
yerli yerine koyalım yani.
Heh.
Londra'ya gitmek günah ve ayıp değildir.
Değil.
Bu milliyetçi bir diskurla izah edilemez.
İşte bu, bu, bu genç arkadaşımız diyor ki Türkiye bir mühendisi daha kaybetti. İtalyam tepe tepe kullansın. Ya, ya, neyse on aylığına Milano'ya geldim ve kira kontratımla ortada kaldım. Ne yapacağımızı bilmiyoruz şu an, mağduruz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Ben bunu eleştirmezsem karnım çatlar. Bu bir mühendis olduğunu iddia ediyor. Yani üniversite bitirmiş değil mi?
Evet.
Ne Türkiye'yi doğru yazmış, ne İtalya'mı doğru yazmış, ne Milano'sunu doğru yazmış, ne ne yapacağımızı, yani bu, bu olmaz, tamam mı?
Bu sosyal medya Türkçesi. Olabilir belki.
Olmaz.
Öyle mi?
Olmaz.
E peki.
Biz yani bu mühendis kardeşim e, örneklik teşkil etmeli. Tamam mı? Örneklik teşkil etmeli. Kaldır bunu, gelelim asıl meseleye. Yahu biri de çıkıp şunu söylemiyor. Bak yüksek sesle. Bırakacak muhatabı, işi gücü her şeyi bırakacak. Bak işi gücü her şeyi bırakacak. Önünü dikleyecek. Geçecek kameralar karşısına. Tüm Türkiye'ye seslenecek bunu gördüğü zaman. Çünkü bu bir operasyon ve bir anda bütün sosyal medya günlerce, haftalarca ve hala bu meseleyi konuşuyor. Türkiye mühendislerini kaybediyor diye. Birisi çıkacak ve ben bugün yazımda verdim onu. Bunu anlatacak. Avrasya Tüneli'ni yaptın. Marmara'yı yaptın. Çanakkale Köprüsü'nü yapıyorsun. Atatürk Havalimanı'nı yapıyorsun. Nükleer santraller yapıyorsun. Devasa tüneller yapıyorsun. İHA yapıyorsun, SİHA yapıyorsun, silahlar geliştiriyorsun, TOGG'u yapıyorsun, savunma sanayinde birçok iş yapıyorsun.
Savunma sanayi.
Say sayabildiğin kadar. Tüm bunların hepsinde on binlerce mühendis, yüz binlerce mühendis istihdam ediyorsun. Abartmıyorum ha.
Tabii doğru doğru.
Yani rakamlar vereceksin.
Ben şimdi sana rakamlar vereceğim.
Mühendis istihdam ediyorsun. Ve sen bu projeleri hayata geçirirken mühendislerimiz Avrupa'ya kaçıyor, Türkiye mühendislerini batıya kaptırıyor diye yalandan yere höykürenler İHA'ya karşı çıktılar, SİHA'ya karşı çıktılar, efendim nükleer santrallere karşı çıktılar, Marmara'ya, Avrasya'ya, üçüncü Köprü'ye, Atatürk Havalimanı'na alayına karşı çıktılar. Alayına.
E peki ne yapacağım ben bu mühendisleri?
Peki bu üniversitelerde okutup yetiştirdiğin mühendisleri tüm bu projelere, bir Çanakkale Köprüsü dediğiniz zaman statiğinden betonuna, elektriğinden bilmem nesine varıncaya kadar yüzlerce mühendis istihdam ediyorsunuz bir projede. Ayrı ayrı konularda. Statik, demir, atıyorum, beton, teknik, ne, ne kadar ne varsa mühendis istihdam ediyorsunuz.
Bir sürü bir sürü canım.
Bir TOGG'da, bir otomobilde.
Rakam vereyim.
Onları isteyeceğim. Molanın ardından cümleyi bitireyim, molaya geçeceğim diye söylüyorum.
Tamam. Tamam.
Tüm bunlar var. Yahu siz kafayı mı yediniz? Manyak mısınız? Aklınızı kiraya mı verdiniz? Bir ülkede mühendisini istihdam edebilmek için yahut mühendislerini istihdam eden onlarca büyük proje yapılıyor ve bu mühendisler istihdam ediliyor.
Ve bu projelerin alayına karşı çıkıyorsun. Sana kalsa bu ülkenin gençleri bırakın mühendis olmayı, muhtarlıklara beşer onar at, özel kalem müdürü atanacak. Sana ve size kalsa her birinin eline en kalitelisinden bir cep telefonu, bol bol internet, bir de oyun konsolu vereceksiniz ve diyeceksiniz ki bırakın ne mühendisliği ne çalışması, yan gel yat. Sana muhtarlıklarda da özel kalem müdürü ayarladım. Zaten oraya da gitmene gerek yok, biz senin maaşını öderiz. O internetini de verdim, oyun konsolunu da verdim. Oh ne güzel dünya. Ya akıl tutulması yaşıyor bu ülke ya. Ya çıkıp birileri bunları elini masaya vurup bunları anlatmıyor ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.